Evet, biz bugün parka geldik. Ne yapıyorsunuz Aybars ve Lia? Burası size göre mi ya?
Spor yapmak.
Spor yapmak istiyorsun. Neden? Neden spor yapmak istiyorsun Aybars?
Spor yapmak için bu.
Güçlenmek için mi yoksa?
Evet öyle.
Ay sen çok güçlüsün. Bir de kardeş var, Lia var. O da spor yapıyor. Peki bize bu arabanı tanıtır mısın biraz? Çok merak ettim. Akülü aracını tanıtmak ister misin? Gel bakalım. Gel bin de bize tanıt biraz. Şöyle etrafı da çekelim. Evet, bir tane kedi geldi. Nasıl anneciğim? Duyamadım.
Burası kapatmak için.
Çalıştırmak için mi o?
Evet.
Aa, şöyle bakalım nasıl sürecek acaba ya?
Şöyle takıyorsun. Bu da ileri, gaza basınca ileri gidiyor. Şuradan ileri.
Gaza basınca ileri gidiyor.
Evet, bu.
Canım Lia'ya bakar mısın?
Buraya arkaya itince bu arkaya gidiyor.
Ha, gerçekten. Bakalım nasıl süreceksin? Aa, çalıştı aracımız.
Bu da şarkı açmak için.
Şarkı açmak için.
Bu da bir.
Aa, bir de bir şey soracağım. Aa, kornası da varmış.
Bu da bak. Sizin telefonda bağlama tuşu.
Peki biraz sürer misin? Hızlı gidiyor mu aracınız? Aracınız hızlı gidiyor mu?
Evet.
Şöyle bir çekelim bir saniye.
Ama şuradan çıkmam yetiyor.
Wow. Harikasın. Çok beğendik biz aracını ya. Arabanı çok beğendik. Ha, çıkmalıyım buradan. Bana çarpar yoksa.
Niye böyle iniyorsun? Karşıya geç.
Bakayım. Şu an ne yapıyorsun?
Sen şimdi yemek içmeye
Geri geri mi gidiyorsun?
Evet. Diğeri
Aa, sakın çarpma, olur mu? Aa, bana çarpacak.
Bu da
<laughs> Peki bir şey soracağım Aybars. Araba sürmek eğlenceli mi?
evet.
Peki el salla bakalım. Aybars'ı kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın.